Sen ne yapıyorsun?
Ben, benim, benim sakat adam.
Evet, salat şey, ustam salatacı geldi. Şu anda salatacı burada.
Tamam usta.
Benim kepçeye bakalım.
Gülsüm abla.
Evet Gülsüm Hanım.
Gülsüm abla çekme bunu, yolluk yapacağım.
Kimsin sen?
Ay mübarek. Bu ne nimeti ya.
Salatacı o.
Hay. Salatanın kralı.
Sen hazine burada.
Yeme yanı ne yap? Ya konuşmayı.
Hazine burada bak. O tavuk bak.
Ay mübarek.
Bak. Yok böyle bir tavuk yok.
Ola ustam sana ola eline yakışıyor sana ya.
Karadeniz'de hiç yok.
Helal olsun ya.
Senin salatan gitti.
Sen nereden dedin çorbayı benim önüme geçtin salatayı geri götürdün.
Pilav çok güzel gözüküyor. Herhalde tereyağlı.
Tereyağlı tereyağlı. Pilav böyle kral kral.
Çok güzel gözüküyor.
Kestane Pınar'ın Evet, evet.
Gülü gülü.
Kral yemek yiyor Gülsüm abla. Temin edilen tereyağı bu.
Heh. Hakiki tereyağı.
Aç mı koydunuz bunun için? Ne var bu ya?
Evet. Ulan ne oldu? Al.
Gençler bu hazine. Bunu
Hazine al yavaş yavaş al gel gel gel. Hadi altın
bu altından daha değerli bu. Şuna baksana.
Hay mübarek hay. Oh oh oh.
Oh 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 oh.
Oh.
Bu et bugün daha değişik.
Ahmet abi sen o salatayı dağıtamazsın. <laughs> Ben salatadayım ya. Mübarek bak.
Size ne oluyor ha? Ben salatayı dağıtacağım.
Ellerinize sağlık ustam. Harbiden çok güzel gözüküyor.
Bugün orman kebap yaptık. Ormandan mı geldi?
Ünal. Kestane Pınar'a yakışır pilav.
İftar olsun.
Hazır. Yemek faslı bitti. Ne tası götüreceksin?
E kendime çorba dökeceğim. Bunlara yiyemiyorum hayat.
Hadi dök o zaman. Aha, en küçük iftarcımız geldi.
Bir şey düşürme kızım.
En küçük iftarcımız gelmiş.
Daha olur daha sonra.
Ezan okunmadı. Ezan okunmadı.
Oruç açtı.
Oruç açtı.
Gülsüm ne o? Sen yemek yemiyor musun? İftar açmıyor musun? Görüyorsun da nimeti.
Afiyet olsun.
Tek tek.
Devam et yani. İçerken
Aşçım afiyet olsun.
Sağ olun, buyurun, beraber olsun.
Amin inşallah. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Allah niyetinizi kabul etsin. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, bizim basın gazetecimiz gelmişti şu anda. Yeni gelenlerden çek.
Afiyet olsun. Hocam muhtarım afiyet olsun. Fatih.
Ya tatlıya alerjim var da gene bana tatlı vermişler ya.
Ama.
Bir de onu da versene oğlum. Şekerim var benim, şekerim.
Ne?
Ne gittin mi? Gidersin. Ne ne?